ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni alma ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Vişne Maden, Sümer Varlık, Çağdaş Cam, Limak Çimento, Bulls Girişim ve Marbl hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlarımızda akşam saat onda canlı yayın var. Orada dedikoduya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kanalda her akşam saat onda canlı yayın var. Katıl üyeleriyle sohbet ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle kağıtlarımızdan önce bir Borsa İstanbul'un genel grafiğine bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda dünkü canlı yayınımızda ne konuşmuştuk? Aşağıda dokuz bin kırk var arkadaşlar. Oraya kadar sarkacak gibi görülüyor demiştik ki dokuz bin kırk bölgemiz neydi bizim? Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı haberiyle birlikte döküldüğümüz en dip noktamızda arkadaşlar. Oraya kadar tekrar yeniden, zaten daha öncesinde şeytan merdiveni gibi basamak basamak bizi aşağı doğru çekiyorlar arkadaşlar demiştik ki e, en son gerginlikle birlikte aşağı doğru döküldük. En son gerginlik ne? İşte İstanbul Belediyesi'nde yeni gözaltılar ile birlikte arkadaşlar piyasamız iyice gerildi ve aşağı doğru hareketlilik devam etti. dokuz bin kırk seviyesinden dönmeye çalışacaktık. Hemen yakınından bir miktar yukarı tepki bulmayı başardı. Pazartesi günü dokuz bin iki yüz yetmiş seviyesine doğru hareket alma çabası göstereceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar ayın yedisinde Fed'in faiz kararı açıklaması var ve Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun Fitch'in toplantısı var Türkiye için arkadaşlar. Ayın yedisi önemli. Akşamleyin açıklanacaktır yani. E, buna nazaran tek elimizde hikaye bu. Bu da nasıl gelecek bilmiyorum. İkisi de pas geçme ihtimali olası görülüyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Neyse, dokuz bin iki yüz yetmiş seviyesine tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar pazartesi günü Borsa İstanbul'da. Şimdi kağıtlarımızdan Vişne Maden yüzde bir nokta seksen iki oranında bir yükseliş performansı gösterdi. iki yüz doksan dört lira elli kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Hiç de fena değildi diyebilirim. Çünkü hala zirvesine göz kırpıyor. Bizim için burada daha önce bir tökezlediğimizde ne konuşmuştuk? iki yüz altmış lira yani iki yüz elli dokuz buçuk, burası buranın altına dökülmediği sürece sıkıntı yok. Buraya kadar bir esneme yapabilir arkadaşlar demiştik. Şu tepede düzeltme e, hareketi gelirse demiştim ve orayı yokladı. Burası bizim tepe noktamızdı arkadaşlar. Destek noktamız iki yüz elli dokuz elli idi. Aşağı doğru iğneyi atıp tekrar yeniden toparladı. Zirvesine yakın bölgelerden kapanışa gitti. Yatay bir performans yaptığını gözlemleyebiliyoruz. Buna da kar realizasyonu diyebiliriz arkadaşlar. Akabin şu yani dip noktasındaki yataydan sonra görüyorsunuz yukarı tepki buldu. Tekrar yatay performans, kar realizasyonu, yukarı çıktık. Sert bir düzeltme, tuzağa düşürdüler burada arkadaşlar. Ki birçok kağıtta aynı performansı gördük. Akabinde dip noktamız olan yüz seksen iki liradan yüz seksen iki liradan üç yüz iki liraya kadar yapmış olduğu, kat etmiş olduğu yol soluksuz. Akabinde bir düzeltme hareketi zaten beklenir arkadaşlar. Buna nazaran baktığımızda yatay performans gösteriyor. Hedefimiz pazartesi günü yeni zirve yapmasını izleyeceğiz kağıdımızın arkadaşlar. Zirveye göz kırpıyor. Pazartesi günü zirvesinin tazelemesini izleyeceğiz Vişne Maden'in. Sümer Varlık tavan çekti bugün. yüz otuz dokuz lira yedi kuruşla kapanışa gitti. Dünkü canlı yayınımızda bu kağıdın tavan çekebileceğini zaten söylemiştik. Niye? Çünkü çok iyi bir bilanço açıkladı. Çok iyi. Ve muhtemel bir olasılıkla bu bilançoyu sürdürebilirse bu performansını sene sonunda yine arkadaşlar karlılığını ikiye katlamış olacak bu performansla, öyle söyleyeyim. iki yüz altmış altı milyon kadar bir karlılık açıkladı. Geçen senekinin, geçen senenin dört çeyreklik performansı beş yüz kırk dört milyondu galiba. Eğer iki yüz altmış altı iki yüz altmış altı giderse bir milyarın üstünde bir bilanço açıklayacak sene sonu için. Bu da arkadaşlar beş yüz kırk dört milyonda yine ikiye katlamış olacak. Performans olarak çok iyi. Şirketimiz kriz mriz dinlemeden krizi deldi diyebiliriz. Bugün buna nazaran tersine bir fiyatlamayla açtı. Yani tabandan açılış yaptı bugün arkadaşlar. Bu da birçok kişinin yine paniğe sevk etti. Ve yorumlarda da gördük. Akşam üzeri canlı yayın açtım. Orada da birçok kardeşimiz ben panik oldum sattım diyenler var. O panik havasıyla satanların şurada arkadaşlar aşağı doğru e, tabandan açılış yaptı. Tabandan açılış yaptıktan sonra kademe kademe yukarı sürdüler. Bu tabana indiğinde yüz on dört liraya indi arkadaşlar. Bakın yüz on dört liradan yüz kırk liraya çıktı. yüz on dört liraya kadar döktüler. Herkes panikle sattı. yüz on dört lirada yüz kırk liraya geri çıktı arkadaşlar. Müthiş bir performans ve iyi bir silkeleme geldi diyebiliriz. Çünkü bilançosu aşırı gel-, iyi geldi. E, krizi de delip geçmiş adeta dedik. Bu kağıt tavan çekebilirdi. Tavanını çekti. Fakat dediğim gibi arkadaşlar sabahleyin tabandan açması gerçekten millete bir Ali Cengiz oyunu oynadılar. Yine e, burada birçok kişinin lotunu elinden alıp yukarı doğru sürdüler arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de şurada aynı oyuna düşmüştü insanlar. Burada da birçok kişinin lotunu elinden almışlardı. Şuradaki performansta da arkadaşlar birçok kişiyi korkutup lotlarını alıp yukarı sürmüşlerdi. Şu anda arkadaşlar bugün yine aynı oyunu, aynı tuzağı bir kere daha kurdular. Milletin lotunu alıp tekrar yeniden yukarı tavana sürdüler ki tavan yapması zaten beklenen bir şeydi. Çünkü dediğim gibi bilançosu aşırı iyi gelmişti arkadaşlar. Evet, pazartesi günü ne yapacağız? Yeni zirve yapmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi Çağdaş Cam yüzde sıfır nokta altmış dört oranda bir geri çekilme yaptı. otuz bir lira yirmi altı kuruşla kapanışa gitti. Çağdaş Cam da karlılık açıkladı fakat geçen senenin ilk çeyreğine göre birazcık daha bir tık daha zayıftı e, karlılığı. Yani karlılığını arttıramamıştı ama en azından birçok şirket zarar açıklamasına rağmen en azından geçen sene geçen senenin ilk çeyreğini geçemese de daha eksik olsa da kar açıklamayı başardığı için hiç de fena değil demiştim arkadaşlar. Çünkü herkes zarar açıklarken en azından e, kar açıkladı demiştik. Kağıdımız yatay gitti diyebiliriz. E, otuz iki lira yirmi sekiz kuruşa doğru tepki bulabiliriz belki arkadaşlar demiştik. Tepki bulduk ama maalesef kalıcı olmadı arkadaşlar. İğneyi vurup tekrar aşağı doğru geldi ve yatay performansıyla kapanışa gitti Çağdaş Cam. E, şimdilik iyi gidiyor. Bugün bilançosunu fiyatladı. Tekrar yoluna devam etmek için otuz iki yirmi sekize yol alabilir arkadaşlar. Pazartesi günü otuz iki lira yirmi sekiz kuruşu gözetleyeceğiz Çağdaş Cam'da. Bu şirket de gerçekten iyi şirketlerden bir tanesi. Ben şirket performansını beğeniyorum. İlerleyen süreçlerde iyi performans göstereceğini düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi. E, otuz iki yirmi sekizi gözetleyeceğiz arkadaşlar. Pazartesi günü bir kere daha yoklayacağız. Şurada görüyorsunuz. E, bir şurada yokladı. iki burada iğneyi vurdu. üç bugün iğneyi vurdu. Yine üç kez yoklamasına rağmen bir türlü üstüne çıkamıyoruz. otuz iki yirmi sekizin pazartesi günü yatay gidiyor. Pazartesi günü bir kere daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün bilançoyu çok beğenmemiş olsa ki yatay performans gösterdi. Bu bilançoyu bugün fiyatladı. Bundan sonraki süreçte normal hareketliliğine dönecektir. O yüzden otuz iki yirmi sekizi bir kere daha yoklayacağız pazartesi. Limak Çimento yüzde dört nokta on bir döküldü. yirmi altı lira altmış iki kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Evet, Limak Çimento'yu günlerdir konuşuyorduk zaten. yirmi altı kırk yirmi altı kırk diye konuşup duruyordum. Benim beklediğim yer diyordum. otuz iki liradan satmıştım ben Limak Çimento'yu hatırlarsanız arkadaşlar. Niye yirmi altı kırk diyorduk? Çünkü şuradaki boş alanı bekliyordum arkadaşlar. Burada boşluk bırakıp yukarı gittiğinde arkadaşlar otuz iki liradan satıyorum ben. Bu kağıt yirmi altı kırka yeniden dönebilir demiştim ki birçok kişi de alay etmişti. Sen orayı bir daha zor görsün, rüyanda görsün diyenler oldu. Ee, bu kağıt yukarı basıp gidecek, arkasından tavşan gibi bakacaksın diyenler oldu. Hiçbirinin dediği olmadı. Benim dediğim oldu. yirmi altı kırka indi arkadaşlar kağıdımız. Bayağı uzun süre geçti ama yine de geldi. Biz otuz ikiden vermiştik. Buradan tekrar bir miktar geri kademe, bir kademe geri aldım derken böyle dalmadım içine. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bir kademe giriş yaptım. Yani yirmi altı kırkı aşağıda kırarsa e, yirmi dört kırk sekize doğru vitesi boşa alabilir. Belli olmaz. O yüzden kademeli giriş yapıyorum arkadaşlar dedim. yirmi altı kırktan bir kademe aldım. Ondan sonra ne yaptı arkadaşlar? Yukarı doğru hareketin, yani destek noktası olarak da iyi çalıştı. Tam anlamıyla boşluk alıp tekrar yukarı tepki buldu arkadaşlar. Gerçekten iyiydi. Bundan sonraki süreçte aşağı doğru boşluk bıraktı değil mi?
E, Limak Çimento'nun e, karlılık açıklamasına rağmen geçen seneki ilk çeyrek karlılığına göre çok zayıf kaldı. Çünkü geçen senenin ilk çeyreğinde bir milyar küsür e, açıklamıştı karlılık. Bu çeyrekte iki yüz altmış milyon mu? iki yüz altmış altı milyon mu ne öyle açıkladı arkadaşlar. Geçen senenin ilk çeyreğine göre zayıftı. Bunu e, hani aşağı mı fiyatlar yukarı mı tam kestirmek şey değil, mümkün değil demiştim. Çünkü sonuçta kar açıkladı yani. Hani baktığımızda Borsa İstanbul'da yüzde sekseni şirketlerin zarar açıklamış. En azından kar açıklamayı başardı. Aşağı yukarı ne tarafa tepki alacağı belli olmaz demiştim. Ama ben yirmi altı kırkı gözetliyorum dedim. Bir kademe alış yaptım arkadaşlar. Ee, şurada bırakmış olduğu boşluğu almak için yukarı tepki bulmasını bekleyeceğiz. Yani yirmi yedi altmış olacak hedef noktamız. Pazartesi günü boşluğa kalmak için yukarı tepki alıp yirmi yedi altmışı yoklamasını bekleyeceğiz. Limak Çimento'yu beğendiğimi söylemiştim. Beğendiğim şirketlerden biri diye. Diğer kağıdımız Bulls Girişim. yüzde sıfır nokta altmış dörtlük bir yukarı tepki buldu. yirmi sekiz lira otuz altı kuruşla kapanışa gitti. Bu kağıdımız da mesela arkadaşlar kötü bilanço açıklamasına rağmen <laughs> yukarı doğru hareket almayı başardı. Şimdi burada tabii ki önce aşağı doğru bir saldılar. Bir ürküttüler, bir korkuttular. Dünkü canlı yayınımızda yine bu kağıdımızda incelemiştik değil mi? Ne söylemiştim? En kötü olarak yirmi yediye tutunmaya çalışacağız demiştim. Bilançomuz evet kötü geldi. Bilançomuz kötü geldi. Bunu aşağı doğru fiyatlayabilir. Biz yirmi yedi lira dört kuruşa tutunmaya çalışacağız arkadaşlar. En azından şu yukarıdaki testereyi kaybetmeyelim dedim. Çünkü yirmi yedi lira dört kuruşa aşağı kırarsa yirmi beş yetmişe doğru sallar bizi demiştik. yirmi yedi lira dört kuruşa tutunmayı başardı arkadaşlar. Görüyorsunuz aşağıya doğru bir boşluk verdi. Tam oradan açılış yapıp ondan sonra yukarıyı e, test etti arkadaşlar. İki kere kıramadı. Altında kapanışa gitti. Bana göre çok iyiydi. Performans olarak çok iyiydi. yirmi yedi liranın üstünde kalmış olmamız gerçekten çok iyi arkadaşlar. yirmi sekiz yetmiş iki, yani bilançoyu fiyatladık mı bugün? Fiyatladık, bitti arkadaşlar. yirmi sekiz yetmiş ikiyi kırmaya çalışacağız Bulls girişim ortaklığında arkadaşlar. İyiydi bence, iyiydi. Kötü bilançoya rağmen iyi performans gösteren kağıtlardan biriydi. Marbl yüzde bir nokta sıfır dört oranında bir geri çekilme yaptı. on üç lira yirmi altı kuruşla kapanışa gitti Marbl. Şimdi Marbel'de arkadaşlar bir düzeltme hareketi gelmesi gayet bence normal. Çünkü çok iyi performans gösterdi. Aşağıdan yukarı yönlü arkadaşlar görüyorsunuz. Ta kaç tane kademe e, direnç noktasını kırarak yukarı yönlü hareket aldı. on bir lira yirmi kuruştan on dört lira e, otuz kuruşa kadar hareket aldı. İyi bir iyiydi bence ki bir yüzde yedi, yüzde yedi hareket almıştı şurada. Sonra tavan çekti arkadaşlar. Sonra tekrar tavan noktalarından e, şeye geldi. Kar realizasyonuna geçti. Bence iyi performans gösteriyor şimdilik. Bizim burada arkadaşlar şu kırmızı direnç noktası henüz aşağı kırmış değil kağıdımız. Bunun üstüne çıkmaya çalışacağız. Yani çıkmaya değil, üstünde kalmaya çalışacağız.
Çünkü henüz burayı aşağı kırmış diyemiyoruz. Çünkü baktığımızda hepsi çizginin üstünde duruyor arkadaşlar. Yani destek noktasının üzerindeyiz. E, pazartesi günü buradan on üç otuzdan destek bulup arkadaşlar yukarıdaki on üç seksen bölgesine doğru tekrar görüyorsunuz yukarıyı kaç kere test ettik ve düzeltme hareketine gitti. Kar realizasyonu diyebiliriz buna. on üç otuz seviyelerinden destek bulup tepedeki e, direnç noktasını bir kere daha zorlamaya çalışacağız pazartesi günü. Destek noktasındayız. Destek alabilir. Yukarı bir kere daha yoklamaya çalışacağız. Yukarı bizim için önemli arkadaşlar. Hemen şöyle grafimizi küçültelim. Önemini bir kez daha görelim arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz aşağıdan arkadaşlar defalarca kez bu yukarıya çıkmış e, kağıdımız. Görüyorsunuz şurada çift e, yoklamış. Burada oraya kadar çok yaklaşmışız. Şurada yoklamışız arkadaşlar. Yokladıkça yoklamışız yani. Burayı, bu çizgiyi on üç seksen dördü bizim yukarı kırmamız gerekiyor ki evet kağıdımız artık yüzünü yukarı döndü, dipten kurtulduk diyebilmek için arkadaşlar. on üç seksen dördü yokladık ama kıramadık. Kıramayınca da sert bir düzeltmeye maruz kaldık. on üç lira otuz kuruş destek noktasındayız. Aşağı doğru bir miktar kar realizasyon olarak kabul edebiliriz bunu. Gayet normal. Buradan tepki bulup arkadaşlar bir kere daha on üç seksen dördü kırmaya çalışacağız pazartesi günü. Marbel'de iyi performans gösteren kağıtlardan biri. Zaten Marbl en aşağıdayken buradan alınır aslında. Halka arz fiyatına çok yakın demiştik arkadaşlar. Ki alan arkadaşlarımız oldu. Hemen e, kâra geçip yukarı yönlü güzel e, kar, şu anda iyi kârdalar yani. E, pazartesi günü de arkadaşlar dediğim gibi on üç seksen dördü e, yukarı kırmayı bir kere daha test edeceğiz, deneyeceğiz. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var katıl üyeleri için ama diğer e, aboneler de izleyebiliyor. E, yayında görüşünceye dek kendine iyi bak.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.